Kar yağışından sonra biz de ufaktan toplanıyoruz. Hazırlıklar başlandı. Mehmet abim burada. O da şu anda hazır ve nazır.
Enerji topluyoruz.
Kahvaltısı yapıp enerji topluyor. Sağ olsun tahinli pide getirdi bize. Onları size gösteremeyeceğiz. Yedik çünkü hepsini. Şimdi hazırlıklar tam gaz devam. Gelecek olan arkadaşlar var. Onları da bekliyoruz bir yandan. Ortalığı toparlayalım. Evet. Yolda çekim yapacağız. Yukarıda çekim yapacağız. Bakalım neler bizi bekliyor. Action. Bak bunu kazak giydim. Niye? Dağa çıkacağız çünkü. Evet Mehmet abi, söyleyeceğin neler var? Gelemeyen ve gelmek isteyen arkadaşlarım.
Vallahi gelemeyenlere gelsin. Vallahi bence gelin. 10. katılımcıya küçük altın var.
<laughs> 10. katılımcıya küçük altın var. O da güzel. Aşağı indirsen Mehmet abi olur. Burası da şu anda canlı olarak Uludağ'ı takip ediyoruz. Ne oluyor ne bitiyor diye ince ince kar yağıyor. Bakalım. Evet buyurun.
Hayırlı işler.
Sağ olun.
Abi bize doğalgaz borularından 4 adet 60'ar santim kesebilir miyiz?
Yok kesemeyiz. Makine yok.
Nereden kestirebiliriz?
Su tesisatçısına gideceksin.
Tamam.
Bu ara sokaklara falan su tesisatçıları falan oluyor. Onların ellerinde makine pafta falan var. Anca onlarla çözebilirsin o işi.
Tamam. Dik kaldırım tarafına geçeyim. Belki oralarda da denk gelir.
Dik kaldırım tarafında var.
Var mı?
Var var.
Caddede mi?
Camiyi dönüyorsun ya alttan.
Evet.
Eczaneyi geçiyorsun.
Evet.
Solda karşıda fırın falan var.
Tamam. Fırın biliyorum.
Yani oranın düz devam ediyorsun. İlk aradan sağ giriş var yukarı doğru. Gir sağlı sollu tesisatçı arkadaşlar var.
Tamam abi.
Tamam.
Çok teşekkür ettim. Onlar da boru buluyor.
Var var, onlarda her şey var.
Tamam. Tamam.
Evet bu arada işimizi de yapıyoruz bir yandan. Boru istedi arkadaş ama onu kesecek makine yok şu anda. Onun için öyle yani.
Hadi çıkın çıkın gelin arkadaşlar.
Çıkın çıkın gelin diyor Mehmet abi. Şimdi biz minik Mehmet abi de bekliyoruz. Ertan belki diyor. Olcay'dan ses olup çıkmadı. Ya işte.
Olcay Bey gelirse drone çekimimiz olacak arkadaşlar.
Ha, evet bir de öyle bir durumumuz var. Drone çekimi de yapacağız. Bakalım kısmet.
Haberimiz olmadı demeyin yani. Bakın.
Yani ondan sonra bize langır lingir yapmayın yani. Niye haber vermediniz diye.
Yani YouTube'dan canlı yayın yapıyoruz yani. Türkiye duydu. Duymadık diyenin keseriz.
Diyor Mehmet abi. Kızdırmayın Mehmet abime.
Evet, kızdırmayın.
Kızdırmayın.
Vay Mehmet abi.
Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Oktay Dinçkol görüyorsunuz herhalde.
Tabii tabii orada yazıyor. Oradan
Bu arada bir de Mehmet Kazancı Official var. Ona da abone olursanız seviniriz.
anket başlat. Şurada paylaş. Niye onu paylaştırmıyorsun? Paylaş diyelim. Bağlantıyı kopyaladık. Şöyle yapıyoruz. Yapıştır. Bir bak bakayım Mehmet abi ne geldi sana şimdi?
Bir şey geldi. Yayın geldi.
Yapıştır. Bir bak bakayım Mehmet abi ne geldi sana şimdi? Evet, görüntü gayet net. Başarılı.
Evet, görüntü.
Bak buradan da takip ediyoruz Mehmet abi. Bakalım kaç şeyle çekiyor. Niye 1000 min göstermiyor 720'de?
Görüntü kalitesini
Demek ki yetiyor.
şey mi? 1080p mi? 720 mi?
720.
Belki şey YouTube'un şeyi öyle olabilir ya. Daha fazla olabilir mi? Ama olabilir orada.
Olması lazım. Neyse çözeceğiz artık onları Mehmet abi. Yavaş yavaş. Acelemiz yok.
Evet.
Acelemiz yok. Şu anda takipçi iki kişi gözüküyor. Büyük ihtimalle sen açtın orada. <laughs> Bir de ben buradan açtım ya. <laughs> İki kişi görünüyor orada zaten.
Ha, kimse yok.
Bir like mike falan yapsaydın keşke girmişken.
Olabilir.
Dur bakalım buradan.
Bir dakika.
Kendi kendimi like'ladım ya. Var mı öyle bir şey? <laughs> Ha, Mehmet abi.
Bakayım abi canlı yayın burada şimdi. Evet, Oktay Dinçkol canlı yayın. Bunu kanalı ziyaret et. Evet, Oktay Dinçkol canlı yayın.
Oradan mikrofonu kapatabilirsin sesi.
Evet.
Vay, nostalji olduk Mehmet abi böyle. Şş. Mehmet abi el salladı. Mehmet abi come on.
Buradan canlı yayına insan da alabilmen lazım gibi düşünüyorum ama.
Bakıyorum şimdi canlı yayın sohbet göster. Yok sohbet demiş. Tümünü gizle. Anket başlatıyor sadece. Evet hayır seçenek. Bak yan tarafta anket oluşturdu şimdi.
Ne istiyor orada?
Uludağ'a gelen dedim. Ben bunu ekrandan yapıyorum onu.
Ha, AKP ha. Gelen gelmeyen işaretli.
Neden bahsediyor ya?
Ha, Olcay 2'de diye yazmış.
Tamam zaten anca bizim de iki bulacak zaten.
Benim müsaitlik 14'te olur demiş. İşlerimi bitireyim demiş.
Tamam canım biz de zaten 14'te. Fark etmez. 14, 13.
Evde çocukları bekliyoruz.
Ya işte Mehmet abi senin o zaman demek ki sana adam lazım, sana adam lazım.
Benim de abi 21 tane abone Ben <laughs> arkadaşlar para da açacağım bak, 21 tane abone lazım.
<laughs> Mehmet abi abone lazım beyler.
Evet beyler, Mehmet Kazancı Official.
Telefon intihar etti.
Abone olun, abone.
Mehmet abi abone olun. Neredesin Mehmet abi ya? Gök şey yani he. <laughs> Eli görünüyor.
El gözüktü, başka bir şey gözükmedi ama.
Boydan da aldık tamam.
Aa, çıktı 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 çıktı.
Daha da bol bol. Boy boy. Ama şey görüntü net yani güzel. Beğendim yani. Absürt değil yani.
Sesi iyi, görüntü iyi.
Bir eksiği.
O gene şey ya, senin işte bilgisayardan başladın görüntü, telefondan başladın kalitesi, İnternet.
Tabii o var. Telefonun kalitesi. Bunlar önemli. İnternetin kalitesi. Bak internet kalitesi çok önemli.
Aynen öyle internet. Yoksa kesik kesik görüntü.
Şu anda burada internetimiz sağ olsun Olcay tarafından desteklendiği için
Destekleniyor. 1000 megabit. <laughs>
bakalım. Bakalım şu anda internetimiz ne gösteriyormuş. Speed test yapalım.
Speed test. Ne çıkacak sence?
Kaçlık burası?
Fiber.
Ya 1000 megabit mi? O
Bilmiyorum, söylemeyeceğim yani, tahmin et bakalım. Ne basacak şu anda?
500-600 basar.
Bakalım. Hep beraber bakalım. Aa, Olcay düşürmüş lan bizi. Vay üçkağıtçı ya.
Aa.
Bu yüzü geçiyordu. Hadi lan.
Aa.
Neyse, upload falan değil.
43. 43 mü çıktı?
Ha.
Allah Allah.
Normal yüzü geçiyordu. Olcay bizi düşürmüş. Çok iyi iş.
Faturayı ödemediyse.
Olabilir bak.
<laughs> Evet, gecikmedi.
Gecikti galiba. Gecikti.
Çek Olcay'a. <laughs> Benim dallar böyle gözüküyor diye.
Bak şimdi yükseldi bak. Neyse, önemli değil o kadar ya. Sonuçta beni engelleyen bir şey yok yani şu an orada.
Abi 40 veriyorsa gene iyi be ya.
Engelleyen bir şey yok yani şu an. Tamam, şimdi yayını kapatıyoruz. Daha çıkarken action'lar başlayacak.